Oyun sandığından herkese merhaba, ben Zeyd Büyük, sizlerle yepyeni bir P U B G bölümüyle karşınızdayım. Takım ölüm maçına girdim çünkü zamanım yok. Video çekecek zamanım yok, bir saatim var. Ondan dolayı şimdilik çekeceğim. Takım ölüm maçına gireceğiz. Şimdi bir başlayalım. Hadi bakalım. Şuna gelecekleri düşünüyorum. Gelirler umarım. Uğraştırmayın. Uğraştırmayın dedik, adamı direkt gördüm. Dur, adam arıyorum, adam yok ya. Dur. Tam gördüm. Elde. Şu bir, şu iki. Ananı. Dur lan dur, ne olur. Öldüm. Neyse devam edelim. Arkadaşlar konuşamıyorum. Sebebini biliyorum. Lan oğlum yerde yatıyormuş, öldü sandım. Oğlum şu silahı bir almayın elinize ya. Çekil oğlum, çekil çekil. Yeniyoruz zaten de. Geri, geri zekalı, orada ne işin var senin? Bak gözükmüyor gibi. Yatma yerde anasını. Yatma lan, yatma yatma. Vuramadım bir türlü zaten. Geldi. Burada değil. Tamam şuradan. Pompalı. Pompalı tehlikeli. Oğlum iki, iki yerden gelmeyin bari. Neyse üç yaşımız var. Baya kötü lan. Oğlum. Lan dikkat. Artık bir başlayalım. Ben başladım. Hiç umurumda değil. Başladım ben direkt. Pusma lan. Sen de geber. Nasıl lan?
Bas. Bas bas bas, adam gördüm. Bak gene pusacak. Pusma lan, pusma. Pusma lan, pardon. Gördüm. Orada pusulurum lan. Ölmedi lan. Öldüler, ikisi de öldü. Nasıl geldin lan? Aa, ölmedi. Lan nasıl ölmedin? Dur. Tamam, şöyle yapalım. Öldü değil mi? Öldü. Öldü. Ben öldüm. sekiz leş ne ya? Neyse, on altı yirmi sekiz yeniyoruz. Şu da öldü. Gel, nasıl bir geliş lan o? Mübarek nasıl bir geliş lan o? Ha, görüyormuş. Görme abim, görme sen beni. Selamun aleyküm. Sıkma lan, sıkma. Adam. Gördüm. Gel lan, gel gel oğlum, nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Kill çaldı olsun. Nasıl ölmedi lan o? Canın kaç? Canın göremiyoruz ya. Dur abi, otuz sekiz. otuz dokuz ve maç bizim. Ne? Nasıl bizim değil lan? Nasıl bizim değil oğlum? Nasıl bizim değil lan? Nasıl bizim değil? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Baya iyi. on dört leş ikinci, biliyorum M V P değilim ama ikinciyim en azından. on dört leşle bu maçı bitirdik. altı tane asist yaptım. O da iyi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, yarın şey gelecektir. Minecraft videosu gelecektir. Herkese bay bay.